Bugün burada bir bebek doğdu. Bence bir gün bu ismi herkes duyacak. Ve ben bunu gören ilk kişilerden biriyim.
Şu an gerçekten geliyor. Sisin içinden çıktı. Herkes durdu. Hiçbir şey demedi ama sanki hepimiz ne olacağını anladık. İçeride konuşuyorlar ama kapı kapalı. Paşa girdiği anda herkes susmuş. Bir garip hava var. Çıkınca farklı bir şeyler olacak gibi. Tozlar yaklaştıkça kalabalık geri çekiliyor. Biri geliyor ama sanki sadece bir kişi değil, koca bir fikir yürüyor gibi.
Bak, arkamda sıra var. Oy veriyoruz abi, oy. Ben demir döverdim, şimdi kader dövüyoruz sanki. Bu elim var ya, ilk defa sadece çekiç tutmuyor.
Paşa, hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır dedi az önce. Artık biliyorum. Biz neredeysek orası Türkiye.
Bu sabah resmi yazı geldi. Fesi kutuya koydum, yerine şapka. Ama değişen baş değil sadece. Sanki içimde bir devrin kapağı açıldı.
Bu tahtadaki harfler belki ilk kez yazılıyor burada. Bundan sonra hep böyle olacak. Eskiden öğrenmek zordu, şimdi öğretmek sorumluluğum.
O konuşmaya başladığı an rüzgar bile durdu sanki. Sadece kalabalık değil, zaman da sustu. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Eskiden sadece oğullaradık, şimdi bir adım daha fazlasıyız. Bugün, ilk kez soyadımı yazdım kağıda. Geleceğime imza attım gibi.
Sabah mektup geldi. Dediler ki biz de oy verebilecekmişiz. İlk başta inanmadım. Ama şimdi içimde bir şey kıpırdadı.